Ba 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 Die! Evet.
When the songs of this day are sung, when the names of its heroes are read.
Duraklat'tan hepinize selamünaleyküm ve merhaba arkadaşlar. Bugün Halka Hizmet'te yeni bir bölüm, yeni bir film karşımızda. Bu filmin ismi de Lord of the Rings, War of the Rohirrim filmi. Biliyorsunuz başına Lord of the Rings koymadığın sürece kimse sallamaz o filmi veya diziyi. Bu deneyimlerimizi yaşamıştı. Karşımda bir saha uzmanı, bir seyis, bir veteriner olacakken son anda vazgeçip doktor olup Azerbaycan'a yerleşen sevgili Tunahan var. Onun yanında da bir Lord of the Rings dinleyicisi, bir Tolkien uzmanı ve ismini vermek istemeyen bir at efendisi sevgili Ömer var.
At efendisi. At efendisi der misin?
Nasılsınız arkadaşlar?
Hamdolsun, sen nasılsın?
Hamdolsun. Sen nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür. Tunahan'cığım.
Sen de sen, sentor olarak mı katıldın yayınımıza?
Evet, bacağım <laughs> aşağı. Bu şu an görmüyorsunuz.
Ya
Belden aşağı mı at?
Yanlış, yanlış sentor.
<chuckles> Yanlış.
Çünkü belden aşağının geyik olması gerek.
Hayır, o zaman pan oluyorsun.
<laughs>
Espri yanlış da neyse, yine de komikti.
Neyi yanlış ya?
Bence çok iyi.
Oğlum sentor at adama deniyor.
At adam. Ha, minotor şey.
Tamam.
Minotor öküz adam.
Öküz adam.
Pan var bir de. Pan da geyik adam. Aşağısı keçi mi geyik mi ne bolsa.
Pan ne oğlum? Onun da tor olması gerekmiyor mu?
Bilmiyorum.
Pantor.
Pan, pan diyorlar işte.
Pardon.
<laughs> Pantor.
Yani en azından benim için.
Benim için. Nasılsınız, iyi misiniz dedik. Bunu geçtik, artık sorulara geçebiliriz herhalde Tunahan'cığım.
Geçti.
Artık ee, uzay yerine mikrofonla Blade Runner kaçmış bu hafta.
Hadi bakalım.
Bugün e, soru aşamasında tek sen izlediğin için iki kişiyiz. O yüzden çapraz sorguya alınacaksın güzel kardeşim.
Evet. Evet arkadaşlar, Ömer ben gelirim deyip ondan sonra ya benim akşam çok şey <laughs> falan yapıp yan çizdi ve bende gelmedi.
Ben ben çıkayım, ben
Bu ızdıraba tek başıma katlandım. Şimdi biraz zaten film hakkında bilgi vereceğim, evet.
Evet, türü.
Ama ben de Ha, bir dakika abi, ben başlıyorum.
Ha, pardon, pardon.
Filmin adı.
<chuckles>
Eklemeler yaptım biraz. <chuckles>
<laughs> Filmin <laughs> adı ne ya? Bir dakika, bir şeyden bakmam lazım.
<chuckles> I M D B'de. Ama aratamıyorum adını bilmeyince. <chuckles>
Filmin adı abi The Lord of the Rings. İki nokta üst üste War of the Rohirrim. Yani Rohirrim'in Savaşı. Filmin ismi bu.
Buyur abi.
Ee, türün, türün sen sor o zaman, evet.
Türü söyle canım. O kadar da resmiyete gerek yok.
Ee, türü de yani fantastik, epik, anime, anime, animasyon da değil, anime hatta.
Animasyon. Anime tabii, anime.
Yani tabi animasyon temel olarak bunu kırk kere anlattık videolarımızda ama anime diyelim yani.
Doğru.
Çünkü bizzat Japon
Yaş sınırı var mı?
artı on üç çizgi film olduğu için Ömer sen dedin.
Eyvallah. Küfürlü falan mı konuşuyorlar?
Ve bazı yerlerde kafa falan kopuyor.
Bir, ta- bir tane fuck you mu diyor, bir tane fuck you mu geçiyor içinde? Genelde öyle oluyor.
Hiç hiç öyle bir şey yok ya. Yani Tolkien ev- evreninde de öyle şey olmasın bir zahmet.
Hadi konusundan bir bahset bakalım.
Konusu şu abi. Ee, bizim Rohan'ın on üçüncü kralı sanırım bu. Ee, Helm Hammerhand denilen bir e, kralımız var. Bu kral bir gün e, kendine bağlı beylikleri çağırıyor. Fakat bu beyliklerden bir tanesi Dunland'ların lideri olan adam buna durup dururken artistlik yapıyor. E, durup dururken diyorum çünkü bunu kitapta muhtemelen detaylı anlatıyordur tahminimce. Ama dizi filmde çok da belli değil ne de oldu ama temel olarak şunu diyor işte, biz hep alt görüyorsun bizi, biz de insanız, biz de bu krallığın bir beyliğiz falan. Gelip buna atar yapıyor ve diyor ki benim kızım, şey oğlumla senin kızın evlensin. Bu da diyor ki sen kimsin lan diyor, kralına kız öneriyorsun, şey oğlunu ev vermeye çalışıyorsun falan. Herifi tek atıyor. Tek atınca oğlu da diyor ki bunu bede canınla ödeyeceksin diyor. Gidiyor ve Rohan'ın başına bela oluyor. Gidiyor e, türlü şerefsizlikler ve vatan hainlikleriyle Rohan'ı Edoras'a önce, sonra da
Yani konu iç savaş mı kardeşim?
iç savaş da değil aslında. Çünkü iç savaşta cepheler olur. E, bunda bir tane şeyin isyanı diyelim. Bu arada yani filmin baş kahramanı olan Hera'nın gözünden görüyoruz bütün her şeyi.
Heron kim?
Hera şeyin kızı. He, Helm, Helms, Hammerhand, Tokmakel, Miğfer Tokmakel, Kenan.
Hera kim? Ha. Kralın. Bunun Türkçesi yok mu ya? Tokmaker. Heh, evet. Öyle de.
<laughs>
Kenan Komutan. Yönetmenlik.
Ya ben abi yönetmenliği beğenmedim ya. Yani anim, şimdi animasyon konusunda hani yapan da tarafta olduğum için ve yıllardır da e, detaylı izleyen izleyicilerinden olduğum için daha farklı bir gözle izledim. Abi yönetmenlikte bence çok zayıf yerler var. Çok yanlış kararlar var. Çok saçma kararlar var. Ha iyi yerleri vardı. Yani o kadar da hakkını yemeyeyim. Hakikaten izlemesi çok keyifli yerler vardı. Ama bir anime izliyoruz ve ben anime keyfi alamıyorum filmden mesela. Böyle bir şey var. O yüzden de ben yönetmenliği beğenmedim.
Kurgusu nasıl?
Ya kurgusu orta. Yani böyle bir ne iyi ne kötü. Ama bence kurgusunda bir sorun yok diyelim ya.
O zaman direkt yapıştır kral.
O zaman aynen senaryo nasıl?
Abi senaryoda Ya işte burada mesela bak ilk defa hani Rings of Power falan izledik. Orada bile bunu bu kadar olmadım. İlk defa Zafer abinin, Murat abinin, bu evrene hakim olan herkesin ya şu filmdeki ha, filmi hakkında yorumunu izlemek veya dinlemek istiyorum. Çünkü ben hakim olmadığım için ya bunlar kitapta da böyle mi? Yoksa bunlar sallamış mı? Lan böyle şey olur mu falan dediğim yer çok oldu, tamam mı?
Ama bilmiyorsan bunun bir önemi var mı? Yani sen sen Hı.
Ha şimdi onu diyecektim ben de. Eğer bilmeyen gözle baktığımda bana çoğu şey saç şey geldi böyle.
Bu
Yani saçma demeyeyim de. Hadi hikayeyi koyuyorum bir kenara. Tamam, olay akışını, olay gelişme onu bir tarafa koyuyorum. Senaryo olan kısımlarda da çok e, böyle acemice, saçma e, şeyler vardı. Tutarsızlıklar vardı. Sıkıcıydı. Ya çoğu yeri sıkıcıydı. Bak bu filmi tek kelimeyle özetle deseniz ben bu filme sıkıcı derim abi. Mesela Rings of Power resmen provoke ediyordu bizi yani. Sinirlenelim diye bence. Ee, özellikle ikinci sezonu. Abi bununla sinirlenmiyorsun bile. Ben bununla sıkıldım. Hiçbir şey olmuyor.
Uyutuyor diyorsun.
Uyudum. Vallahi uyudum bazı yerlerinde.
Ama bu senaryodan dolayı diyorsun sen. Kurgudan dolayı değil de senaryodan dolayı diyorsun.
Bence senaryo. Bence senaryodan dolayı.
Hı.
Çünkü bir yerinde bir olay oluyor. Mesela karakter şöyle duruyor. Bir şey diyor biri. Cevap verecek bir yapıyor. Birçok ismi var. Sen bitiyor zannediyorsun. Tam gidecek böyle yapıyor. Bir tanesi şu falan diyor böyle, tamam mı? Ya bu sahne böyle mi yazılır lan diyorsun ya.
Hımm.
Hani anime yönetmenleri sahne yazmayı, yönetmeyi bilmeyen insanlar diyor ki bunların şaheserleri var yani. Filmin yönetmeni zaten ismini söylemedik ama Kenji Kamiyama. Bu abi Akira animesindeki, ben bayılırım ona, bana izletti, kesin konuşacağız onu. E, animatörmüş. Hani bir yönetmenlik deneyimi çok böyle aşırı iyi bir işi yok. Şey, senaryoyu özellikle hiç beğenmedim yani. Yazım çok zayıf.
Bu hangi kitaptan şey çıkıyor hikâyesi?
Bu kitaptan değil sanırım ya. Yani bu eklerde meklerde olan bir şey olması lazım sanırım. Emin değilim.
Eyvallah.
Neyse onu bilenler o başka kanalların
Eyvallah.
Aynen, bilenler yorumlara yazsın
Ehline müracaat.
<unintelligible> Evet, eee, prodüksiyonu veya varsa sanat tasarımı, nasıl diyeyim artık.
arkadaşlar. Valla orada tam ortadayım ya.
Ya, animelerde bu kategori nasıl oluyor tam bilmiyorum da açıkçası.
Abi tam ortadayım o konuda bu filmde. Çünkü bazı yerleri inanılmaz iyiydi. Ama bazı yerleri çok zayıftı bence. Şey konusunda çok dikkat etmişler. Ee, ben bu filmi Amazon'un haklarında yapılmış ekstra bir iş zannediyordum. Yani sinemaya çıkacak, kısa bir süre sonra Amazon'a gelecek. Hani Amazon'un işi bu gibi zannediyordum. Değilmiş. Bu kendi başına bir filmmiş. Ee, ve o yüzden Peter Jackson'ın yaptığı Yüzüklerin Efendisi'ndeki tasarımların birebir aynısını almışlar. Ya mesela o e, Grima Solucan Dili merdivenlerden aşağı yuvarlıyorlar.
Hımm.
Böyle merdivenin artık şeklini biz çocukluğumuzdan beri ezberledik ya.
Hımm. Hı hı.
O merdiven var mesela bu filmde.
Hı hı. Hı hı.
İşte Edoras'ın o altı...
E, o güzel, o kötü bir şey değil.
Yok kötü değil işte. Bunlar iyi şeyler ama yani bazı yerlerde bence çok böyle estetiği iyi değildi yani.
Hımm.
Prodüksiyon burada şey mi mesela? Kötü kalem kullanmışlar.
<chuckles>
Doğru color correction yapmamışlar.
Hacı şey hazır bil
Görsel efekt, görsel efekt var mı?
Yani bunda görsel efekt yani bir şey olmaz herhalde ya, ama efektleri eğer görsel efekt seviyorsan.
Nasıl olmaz lan? Görsel efekt daha çok bunda, prodüksiyondan daha çok görsel efekt değil mi aslında?
Şey olabilir abi. Sonuçta komple görsel.
Animasyonun olayı görsel efekt değil mi?
Oğlum zaten kendisi görsel efekt ya filmin. Öyle bakarsın.
Ama yo anim Gö animede görsel efekt deyince benim kafamda canlanan şey biraz böyle
İşte onu diyorum ya, en önemli şey değil mi yani?
Onlar vardı eğer soru oysa.
falan gibi şeyler.
Onlar vardı.
Eğer bu dâhilse görsel efekte.
Anime klişeleri vardı yani. Öyle söyleyeyim.
Eyvallah.
Yani bu kadar da Yüzüklerin Efendisi'nde bu kadar animeye de gerek var mıydı? Dedirtti hatta birkaç kere yani.
Hı hı.
Evet.
Yani nasıldı görsel efektleri? Orta mı diyorsun?
İyi. İyiydi yani.
İyi.
Yani görsel efekt, bunda neye görsel efekt diyebilirim bilmiyorum çünkü.
Oyunculukları soracağız tabii de burada seslendirme gibi oluyor
Abi
Seslendirme.
biraz daha.
seslendirme şeyi beğendim ben. İki, iki, iki seslendirme sanatçısını ben hakikaten hissettim yani. İyi yap, iyi yapmışlar. Biri zaten Brian Cox yani. Onun sesi zaten ses.
Hmm.
Ee, Hen Hammerhand'i
İstemi Betil bir de.
<chuckles> Yok ya.
İstem Betil de çok iyiydi bu arada filmde.
Rahmetliyi.
Ee, bir de şey, isyan eden elemanın seslendiren sanatçı bence çok güzel yapmış ses. Yani oyunculuğunu hissedebiliyorsun izlerken. Diğerleri çok zayıftı bence.
Bence bu filmdeki en önemli olması gereken şey aslında, e, sorul soracağız şimdi.
Evet.
Yani müzik nasıl?
Çok fazla abi müzikler, ha gelelim müziklere.
Evet. Yüzüklerin Efendisi'nde müzik çalınmış mı?
Sıkıştıkları çalınmak mı? Sürekli çalınıyor. Öyle söyleyeyim yani, tamam mı? Her sıkıştıkları yer dı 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 dı.
Aa, o var direkt.
Hatta Eowyn'in böyle olduğu sahnelerde böyle hafif daha farklı bir melodi, bir Rohan müziği var ya, o bile var. Öyle söyleyeyim size.
Abi ben bunu bu ara bu niye böyle oldu ya?
Hmm.
Ha kendi beste yapmışlar bu arada.
Mesela bu House of Dragon'da House of Dragon'da işte şeyin jeneriğini almak falan.
He, Game of Thrones'un. Hmm.
Game of Thrones'un falan. Anlamadım ki ustası mı kalmadı bunun yani?
Bilmiyorum. Yapım, o yapımcının sırlığı da o söylediğin.
Ya hacı, hmm.
Ramin Djawadi yapar müzik yani.
Yani şey herhalde ya. Güvenemiyorlar herhalde. Hani o şeyin, çünkü gerçekten Rohan tema müziği dünyanın gelmiş geçmiş en iyi tema müzik
Evet.
Tabii canım.
müziği falan olabilir.
Aynen.
Ee, bunun etkisini de hani bu tamamen gaz ürünü olarak, yani kolaya kaçmak tabii ki. Ee, ama hani filmi beğenmekte etkisini arttırmak için oluyor olabilir. Yani bu tabii Ali Furkan da ters tepmiş olabilir. Hani, e, kardeşim yazsanıza bir şey deyip rahatsız oluyor olabilir ama.
Şöyle bak. Bir kere kullansa okey. İki kere kullansa hatta sevinirim yani. Ulan burada bu müziği kullan, helal olsun.
Hı hı.
Ama yirmi üç kere de kullanma be kardeşim ya.
Ha, bayağı. Filmin müziği yani bu.
Daha film onunla başlıyor ya.
Ya evet ya. Yani çünkü bu tarz şeyler önceki işe, büyük işe gönderme olarak yapılacak şeyler. iki üç kritik noktada şırak diye koyacaksın tadında.
Millet de o gazla yükselecek yani. Abi akılda kalıcı sahneleri filmin var mı? Animasyon filmi olarak.
Ya var. Ya fragmanda vardı bu, söyleyeyim mesela. Ee, Mumakil var ya bir tane.
Hmm.
Hı.
Ee, onun mesela ormanda ya geri zekalılar onu da fragmana koymuşlar ya. Ne salak insanlar bunlar ya. Ormanda o sudaki gözcü yakalıyor ya bunu, ahtapot. O sahneyi unutmanız mümkün değil izlediğiniz zaman uzun halini. Yani o yüzden var.
After credits var mı?
Bakmadım. <laughs> Yani hiç umurumda olmadı.
Şunu bilgi olarak al çıkışta. Gösterimlerin çıkışında bilgi olarak al. After credits var mıydı diye.
Ya ama yoktu muhtemelen çünkü after credits'lik bir şey yok. Devamı gelecek bir şey yok yani. Ya da ne bileyim ek bir şey gö- gösterilecek bir şey yok yani.
Abi.
Muhtemelen yoktur.
Ha, devam filmi falan olmayacak değil mi? Onu da sormuş olayım.
Yok canım. Bunu bile zor <laughs> yazmışlar.
Zor bir
Ee, vallahi şahsi merak ettiğim, ben açıkçası bu filme hiç beklentim yoktu. Ee, ben fragmanını sevmiştim bunun. Yani ulan bir şeyler çıkacak herhalde bundan falan diye. Biraz yükselmiştim. Vallahi işte sen gidince <laughs> şey oldu. Sen tabii film çıkınca bize yazıyorsun ama. Ee, orada sönüverdik böyle, hani şişmiş balon sönüverdi açıkçası. Ondan benim de şahsi merak ettiklerim hemen azaldı zaten. Şu soruları da sorunca pek bir merakım kalmadı. Ee, koyun.
Eve rahat döndün mü falan diye onu soruyormuş aslında.
He.
<laughs> Kralım senin var mı şahsi merak ettiğin? Bu soruyu ikimiz de soralım.
Abi aslında devam filmi falan olacak mı onu merak etmiştim ya da hani öyle bir konsepti var mı diye, yokmuş. Benim de pek merak ettiğim bir şey yok.
Aslında animasyon olarak girmek iyi fikir biliyor musun? Yani kötü fikir değil.
Ben heyecanlanmıştım ya o fikre.
Yani bu evrene. Ya evet.
Yani.
Ve hani on tane film yapabilirsin öyle girince.
Evet.
Bence de. Yani şu açıdan da iyi.
O konuda önü açık.
Eee, mesela şimdi Yüzüklerin Efendisi çok kült. Artık oradaki oyuncular falan da çok hani imza isimler falan gibi oldu yani.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi burada film yapacaksın. Kim kim oynayacak? Şimdi Rohirrim falan.
Aynen. Bir de Yüzüklerin Efendisi'ndeki en büyük handikaplardan biri, hikayesindeki en büyük handikaplardan biri binlerce yılda geçiyor olması.
Evet.
Dolayısıyla oyuncu sıkıntı oluyor aslında. Ama animasyon işin içine girince istediğin gibi yap.
Evet.
Nasıl yaparsan yap.
Evet.
Şeyi
Evet.
Ben
bile çekersin yani Silmarillion'u bile çekersin animasyonla.
Evet.
Tabii.
Hiçbir problem olmaz. Ondan biraz harcanmış bir fikir galiba.
Ben aslında bunu animasyon s hani böyle dizi, seri tarzı bir şey olsa daha mı güzel olurdu diye.
Hı.
Evet.
Tavsiye ediyor musun?
Evet, tavsiye ediyorum.
Ama kategoriye göre cevap, kategoriye göre cevaplandırıyorsun.
Tavsiye yani şu ha söyle söyle. Söyle kategori.
İzlenebilir, izlenemez.
Olmaz.
Guilty pleasure ola olarak izlenebilir. Ortamlara düşünce izlenir. Asla bunu Ha, tamam o yoktu.
O kadar evet.
Gaza geldim şeyleri okurken.
Fark ettim.
<chuckles>
Yani o ortamlarda olur ya.
Ortamlarda izlenir. O kadar değil yani.
Peki biri ısmarlasa sinemada izlenir mi?
Olur. IMAX gitmenize gerek yok. Zaten IMAX yok galiba bunun.
Evet, genel değerlendirmeni de alalım. Notunu da yapıştırırsın.
Ha. Zaten söyleyeceğim şeyler belli, tamam mı? Uzatmayacağım. Bir kere Yüzüklerin Efendisi bizim nesil için diyeyim. Çok önemli bir şey değil mi? Yani bizim Rings of Power'a sinirlenmemizin sebebi kitapları okuyup da kitaplara uygun olmaması değil.
Evet.
İster istemez bir beklentimiz var. Yani Peter Jackson bile kendi yaptığı şeye yetişemedi, tamam mı? O öyle bir iş yani. O ben o işte bir büyü yapıldığına falan inanıyorum artık.
Hımm. Evet, evet.
Çünkü her şey bu kadar iyi denk gelemez yani.
Bence de. <chuckles>
Bir tane şeyin de kötü olsun be film yani. Her hala yirmi sene sonra izliyorsun. Oha burada bu detay varmış dedirttiriyor sana, tamam mı? O yüzden de o çıtada bir şey zaten beklemeyi bıraktım Hobbit'ten sonra ama en azından bir özen, bir düşünülmüş bir şey falan.
Hımm.
Şimdi Rings of Power'ın ilk sezonu izleyince dedi ki tamam bunlar, ben bunun, bunun ikinci sezonu falan toparlayabilir falan yorumları yapılıyordu ya. Belliydi, toparlanamaz. Temeli çamur. Lan burada şimdi sıfırdan bir hikayen var. YouTube, yani Google'a yazdığın zaman bu hikayenin özeti çıkıyor zaten, tamam mı?
Hımm.
Çok basit bir şey. Bir tane Rohan kralı var. Bunun beyliği buna isyan ediyor. Bunların da güçsüz zamanla denk geldiği için çöküşün işte ucundan kurtuluyorlar falan. Yani bunun detaylarını bilmiyorum işte, tekrar söylüyorum. Yani o şeyi okumak lazım. Ama benim bildiğim kadarıyla senaryoyu da ekleyerek ve tamamlayarak yazılmış bazı yerleri. Tamam mı? Şimdi mesela Hera diye bir isim yok. Yok yani. Bir tane kızı vardı falan deniyor. Şimdi bunlar şey demiş. Biz Hera'yı alalım. Eowyn çok sevilen bir karakter. Zaten iki bin yirmi dörtteyiz. Şöyle güçlü bir kadın da yazalım. Tamam mı? Hikayede bunun üzerine kuralım. Ama filmin ismi War of Rohirrim olsun. Ya Rohirrim yok oğlum filmde lan. Filmde Rohirrim yok. At yok anasını satayım.
Hadi ya.
Yani var tabii, o kadar da değil ama War of Rohirrim deyince aklınıza ne canlanıyor? Ben size hiç hikaye anlatmasam. Desem ki böyle bir film geliyor. İsmi de War of Rohirrim. Ne düşünürsünüz abi? Ya Rohirrim dediğimiz şey hayvan gibi atlı.
At at sırtında, eee, seferler yapılacak.
Ya ha.
Benim aklıma hatta şey geldi. Ya ilk konusunu bilmiyorken şeyin öncesinde, yani Yüzüklerin Efendisi'nin de iki yüz yıl öncesinde geçiyor ya, tabii tam timeline'ı bilmediğim için, eee, o, eee, işte Mordor'un, efendime söyleyeyim işte o Kuzeylilerin, Doğuluların falan akınlarıyla zayıflaması, eee, Rohirrim'in işte bir mücadelesi ve o, o süreçte zayıflamasını anlatan bir şey bekledim yani.
Hı hı. Evet evet.
Ama değilmiş ama.
Yani var o ama e, bence bir kere filmde ruh yok. Tamam mı? Ben filmi sıkıcı dememin en büyük sebeplerinden biri bu.
Eyvallah.
Hera'ya yüklemişler her şeyi. Hera aşağı, Hera yukarı. Tamam mı? Hera'da da bir halt yok. Yani Eowyn gibi bir şey beklemeyin.
Ben zaten şahsi olarak daha önce de söylemişimdir videolarda. Güçlü kadın eşittir erkeklerin yapabildiği şeyleri yapan kadın mantığından nefret ediyorum. Güçlü kadın böyle bir şey değil. Ama Eowyn'de bunu sevmemizin sebebi şuydu. Bence Peter Jackson bunu çok iyi verdi filmde. Eowyn ben de kadınım, sizden aşağı kalır bir yanım yok diye kimseye kafa tutmuyor. Ben de bu vatanın bir evladıyım, ben de savaşacağım diyor.
Hı hı, hı hı, hı. Hı hı. Aynen öyle.
Yani erkek olsa Eowyn zaten yine savaşır. Kadın olsa yine savaşır.
Aslında, eee, daha da güzel. Ben de bu vatan evladıyım değil de şey diyor yani, benim de sevdiklerimi korumaya hakkım var.
Heh. Aynen.
Yani.
Ama Eowyn de zaten yaptığı şeylerin erkeklerin yapacağı bir şey olduğunu düşünüyor.
Tabii.
Ya e-
<chuckles>
Yani bu anlamda Tolkien de hakeza Peter Jackson da bence o yani ataerkil düzeni diyelim artık neyse ne, eee, ya da toplumsal cinsiyet rollerini bölüşmüşler ve itirazı yok.
evet. Evet evet.
Eowyn'in kendisinin de yok zaten.
Evet.
Hımm.
Hayır kardeşim ben bir kadın olarak savaşacağım falan şeyinden ziyade hani kadınlar da savaşır.
Çünkü orta çağda olmaz öyle bir şey. Evet.
Ne demek bir erkeğin yaptığı her şeyi kadınlar da yapar gibi bir şeyi yok.
Hı hı.
Eee, ama yani kendisi dediğiniz gibi işte o, o şeye girmek istiyor yani.
İşte burada Hera'nın öyle bir şeyini alamadım ben. Tamam mı? Yani süre yetmiyor da değil. Bu arada gayet süresi var. Sonra böyle acayip acayip seçimler var. Yani senaryo, kam- kamera açısı bilmem ne, onları koyuyorum ki onlar zaten yani şey.
Kamera açısı var mı lan bunda?
Abi böyle atın matın böyle altından geçiyor falan, öyle şeyler var.
Olmaz mı oğlum? Animasyon dediğin kamera.
Ha, o şekilde.
Lüzumsuz. Tamam mı?
Ya kamera yok ya.
Ha.
Ama işte animasyon da kamerayla direkt
Kamera dediğin kamera yani işte.
<chuckles>
Kadraj. Neyse şeye geleyim.
Eyvallah.
Öze, e, sadede geleyim. Ha, Hammerhand'ın hikayesi bu gibi başlıyor. Abi başından sonra Hera'nın hikayesi bu. Yani vaat ettiği tam fragmanı izlesem bunların olabileceğini ben tahmin ediyordum.
Hımm.
Ben beklentimi çok düşürdüm zaten. Ama abi bu kadar da mı olmaz yani?
Ya hacı ben ben anlamıyorum ya. Bi şimdi sen bu filmi çekiyorsan belli ki işte Hammerhand'in hikâyesini satın almışsın değil mi? Yani bunun telifini ödemişsin sen. Ya bir kere abi bak yani sadece Yüzüklerin Efendisi yapıldı ya. Lord of the Rings yapıldı. O kadar. Onun dışındaki hiçbir işte bir Allah'ın kulu da demiyor ki ben Tolkien'inkini anlatayım. Bir kere de yani şunu yapayım diyen yok yani. Ha değişiklik olarak yapsanız hani değişiklik olarak Tolkien hikâyesini anlatsanız hani bir fikir. Hani bir kere de onu görsek.
Şey, hani sanki elli tane orijinal metne sadık olarak yapılmış iş var da bunlar da farklı şeyler deniyor gibi.
He. Ya aynen abi sanki
Abi yok ya, esas hikayeden yani anlatılmamış bin tane şey var yani. Hani Rings of Power'da işte değiştiriyorsun falan. Ya hani bu değiştirme işleri zaten, eee, bence tartışmalı konular biraz da hani. Ama, eee, hani özgün ondan biraz ayrılan bir şey Üretebilirsin yani de zorunda değilsin abi, hani.
Hımm.
Hani, sen onu onu yaparkenki motivasyon beni çok rahatsız ediyor. Çoğu zaman çünkü "Ya, bu böyle değil de şöyle olsa." derkenki, işte, yapımcının, senaristin, yönetmenin motivasyonu yani, eee, çoğunlukla esas metne ihanet edebiliyor ve bu ihanet bence şey olarak da s eee, sorunlu.
Hımm.
Belli karakterleri o kadar fazla değiştireceksen o zaman git başka bir şey yap.
Ha burada bu arada <clears throat> tekrar söylüyorum. Bu film için bu dediklerimiz geçerli olmayabilir. Yani ben ama şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Yani Mumakil'in ormanda gidip gözcüyü onu yakalaması falan yani.
Tolkien genellikle savaşları falan da çok yazmıyor. Çok aşırı detaylı, o orayı öyle yaptı, burayı böyle yaptı. Ya, çoğu film, çoğu kitapta da böyle zaten canım.
Hımm.
Yani mesela bir mevzu olur, ertesi sabaha geçer yani. Kanlı bir, ımm, ş geceydi hani.
Evet, evet. Sen istediğin gibi sinemasallaştır yani.
Ne yapacak? Te heh, ya tek tek işte, eee, ne bileyim Legolas da Mumakil'in üzerine tırmanıp şey yapmıyordu yani.
Benim beklentim ne biliyor musun? Benim, benim bu evrenden beklentim artık şu abi.
Heh.
Ben bu evrenin Mandalorian'ını istiyorum. Tamam mı?
Heh, mesela.
İlk sezonunu kastediyorum bu arada.
Hı hı.
Hatta ilk iki sezon diyelim yani. İkinci sezon finali de iyiydi onun. Mandalorian ne yaptı abi? Star Wars'un mantığını anladı. O evrenin mantığını anladı.
Evet. Aynen.
Ben dedi buradan bir hikaye anlatacağım.
İstediği gibi yazdı ondan sonra.
Yazdı. Uçmadı da. Olabilecek şeyler yazdı.
Hı.
Bu. Bu kadar.
Sonra sonra, işte, sonra bozuyor, saçmalıyor biraz.
İşte o Kathleen Kennedy'ye o kadar dayanabildiler <laughs> demek ki.
U uçunca işte aynen öyle.
Puanın?
<unintelligible>
Puanım valla beş üzerinden iki buçuğu çaktım ben.
Puanını ver.
Hiç acımadım yani. Instagram'da hikayeye böyle bir, bir şey yazasım <laughs> bile gelmedi. Sadece sıkıcı yazdım büyük harflerle. Evet arkadaşlar. The Lord of the Rings iki nokta üst üste. Konuşamıyorum bugün. İki nokta üst üste War of Rohirrim filmini izledim.
Hıh.
Arkadaşlarım da bana sorular sordu. Ben de cevapladım. Spoilersız bir inceleme yaptık yani keyif baltasız. Siz filmi izlediniz mi? İzlediyseniz yorumlara ne düşündüğünüzü yazabilirsiniz herhalde diye tahmin ediyorum.
Siz siz war'sanız biz de war'ız.
Evet, Ömer'in son dakika patlattığı şakasıyla <laughs> kapatıyoruz.
Son son şakasını yap.
Evet, o zaman hayırlı sabahlar, hayırlı öğlenler, hayırlı akşamlar artık ne zaman izliyorsanız.